Herkese merhaba, ben Hakan. Bugün sizlerle Minecraft Pocket dışında bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar on nokta sıfır çıktı arkadaşlar. Herkes on nokta sıfır çok bekliyordu. Ama bu it çıktı. Bu it. Bu it. Bu it. Bu itin ne işe yaradığını göstermişti. Arkadaşlar bu itte şu artı ters oluyor. Mesela bak. Mesela bakın arkadaşlar, bu normalde on üç nokta sıfırın bu it normalinde yukarı çektiğinde aşağı inmiyor, yukarı çıkıyor. Aşağı çektiğinde de aşağı inmiyor, yukarı çıkıyor gördüğünüz gibi. Tersi. Bu video oynamak için bu bütün ayarları kapatmanız lazım işte. Böyle o, o şeyle oynamanız lazım. Böyle dönümleri var ya. Ben de onu oynamıyorum. Oynayamıyorum daha doğrusu. Gördüğünüz gibi ben çok kötü oynuyorum. Mesela bir ev yapmayı denesen. Hop, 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 hop. Bak koyamıyorum ben ya. İşte gördüğünüz gibi. Açık linki açıklamada var arkadaşlar. Hemen çok kolayca yükleyebilirsiniz. Linki bastığınızda zaten bir yer çıkacak. Ortada bir şey yazıyor. Onu tıklayıp onu indirmeniz lazım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone, abone olmayı unutmayın. Like ve beğeninizi bekliyorum. Bay bay.